Merhaba değerli üreticilerimiz, Melik Tarım'dan Süleyman Melik. Tüm üreticilerimizin ve tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutlar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla güzel bir bayram geçirmenizi temenni ederim. Değerli üreticilerimiz, bilindiği üzere zeytinde üçüncü uygulama zamanımıza geldik. Bu dönemde yapmış olduğumuz daha önceki sürgün uzatmaları, sürgün oluşumunu ve meyve gözlerini artık besleme zamanına geldik. Ee, bu evrede kullanacağımız ürünlerle güzel homojen bir çiçek sağlanmak ve bu çiçeklerde de güzel bir şekilde meyve gözlerini oluşturmak için üçüncü dönem uygulamamıza girmiş bulunmaktayız. Bu dönemde kullanacağımız ürünlerden bahsedelim size. Copper, N yirmi bir, Amino beş ve fosfor uygulamalarıyla birlikte e, uygulamalarımızı gerçekleştireceğiz bahçelerimizde. Evet, bunun yanı sıra iklimsel faaliyetlerin getirmiş olduğu yeterli kadar soğuklanmanın olmaması, yağış miktarlarının getirmiş olduğu kıtlıkla ve e, iklimin sıcak gitmesinden dolayı e, zararlı ve haşere gruplarımıza da e, bir popülasyon var bahçelerimizde. Özellikle zeytin güvesi, zeytin akarı gibi zararlarla tüm bahçelerde hemen hemen denk geliyoruz arazi kontrollerimizde. Bu dönemde üçüncü uygulamayla birlikte zararlı ve e, haşere gruplarımız için de uygulamalarımızı gerçekleştireceğiz. E, şimdi bazen şahit olduğumuz şeyler var. Nedir? Mesela bahçelere gidiyoruz. E, mükemmel bir çiçekleme gerçekleştiriyor üreticimiz ama diyor ki bir yağışla, bir poyrazla işte, bir rüzgarla bu çiçeklerin hepsi kurudu gibisinden bir algı var kafamızda. Şimdi o dönemde e, ki yaşayacağımız şey aslında bir iklimsel faaliyetlerin dışında e, zeytin akarının ve zeytin güvesinin çıkartmış olduğu yumurtaların ve hızlı bir şekilde çıkartmış olduğu larvalarla e, o dönemde biz o problemi yaşıyoruz. Bu dönemde bunun gibi sıkıntıları önce ön-, önlemimizi alıp güzel bir şekilde ilaçlamalara girmemiz gerekiyor. Bu konuda da e, zamanda uygulamalarımızı gerçekleştirelim, uygulamalarımızı geciktirmeyelim. Tüm üreticilerimize tekrardan hayırlı bayramlar dileriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.